Burası Söke eski santral garajı. Her ne kadar taşınmış olsa da minibüslerin vazgeçemediği bir yer ve şu anda da minibüsler park yeri olarak bu alanı seçmiş durumda. Söke Birlik, Didim Seyahat, ondan sonra Kuşadası, Davutlar, Bağarası gibi pek çok ilçe ve mahalleye yolcu taşıyan minibüsler Söke Santral Garajı'nı park olarak kullanmaya devam ediyor. Gerçekten yoğun bir araç görmek mümkün Söke eski santral garajında.